Hepinize selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey ve bugün birbirinden enerjik, birbirinden psikopatik, birbirinden güzel packlerimiz olan bir video ile karşınızdayım. Dostlar bugün yine ve yine sizlere mavi F P S Boost texture pack'ler gösteriyorum. Dostlar kafamın etini yediniz, dediniz ki mavi F P S Boost texture pack videosu çek, mavi packlere ihtiyacımız var. Kısa kılıç, uzun kılıç fark et... Kulu, kuluç ne oğlum? Kısa kılıç, uzun kılıç fark etmez, bir pack videosu çek dediniz ve ben de bugün sizlerle birlikte bir mavi F P S Boost pack videosu çekiyorum. Dostlar bugünkü packlerimiz arasından son packimiz paralı bir pack ve ben paralı olan bu pack'i sizlere bedavaya veriyorum. Merak etmeyin, e, bunun için iznim var, yani hiçbir sorun çıkmıyor. E, duyduğunuz gibi yüce gönlünüz nasıl istiyorsa açıklamadaki soruda gelip packlerimizi indirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Haydi oyuna geçelim. Evet dostlar, oyunumuza geçtik. Şu anda ilk packimizdeyiz. Dostlar bu packimiz ee, gerçekten oğlum çok hoş la. Kafamızda minik bir dinozoruz lan biz. Oğlum minik bir dinozoruz biz.
Ne oluyor lan?
Ba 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 ba.
Kim lan bu?
Tatlı lan. Çok tatlı bir şey. Bu peki kesinlikle indirim bu arada. Ben bu pack'le oynuyorum arada. Ee, ya arada diyeyim yani. Genelinde bu pack'i oynuyorum. Kendi pack'imden falan çok. Abi çok güzel pack bu ya. Ee, Sky var. Hani F P S'inizi düşürmeyecek şekilde yapılmış bir Sky var. Hem ee, pek boş olmaması için hem Sky var. Ama bir yandan şey de var yani. Ee, bu ne denir? Ben seni bir rekleyebilir miyim kankam? Hop sana zahmet, çok sağ ol. Bakın görüyorsunuz yani nasıl oynattığını pekin. Hani ben konuşmuyorum bile hiç. Kırma animasyonuna bakın lan, çok tatlı. Aa öldürdüm. Nasıl öldürdüm ben de bilmiyorum ama. Aa kırma animasyonuna bakın. Kırıl artık be, yeter, sonuna kırıldı. Pata pata bir anda gelip seni öldürmem yok mu bu pekle birlikte? Peke bak, peke oynatıyor. Pek oynatıyor be. Cenabet oynuyorum bir tık bu oyunu ama harbiden iyiyiz şu an. Bu arada bugün size ne getirdim biliyor musunuz? Su getirdim yine maalesef. Bugün de hiçbir şey getiremedim. Sonrakini de getireceğim. Agua. Su için arkadaşlar. Size zarar verecek şey içmeyin dostlar. Sigara içmeyin mesela, alkol kullanmayın dostlar. Size yararlı şeyler için mesela. Aa sen ölür müsün? Teşekkür ederim. Kendine cici bak. Bay bay. Söylüyorum bakın, acayip hoşuma giden pek ya bu. Sıkıntı var bu işte ama hadi bakalım.
Turuncunun yatağı mıydı bu? Aynen turuncunun yatağıymış. Efe Cans. Merhabalar Efe Cans. Merhaba. Kendine çok iyi bak Efe Cans. Oğlum pek fena bir şey bu arada harbici. <laughs> Harbiden pek oynatıyor, ben oynamıyorum aga. Kırar mısınız birbirinizi? Turkuaz aşağı düşmüş ve elenmiş. Turkuaz kafana vurayım Turkuaz. Şimdi buradan aşağı doğru kaza kaza. Oğlum çok güzel pek lan, harbiden çok hoşuma gitti bu arada. Oo shit, sen de mi yukarı geliyorsun? Ne kadar çok ortak yönümüz var. Bye bye. Ölmem herhalde, diyerek atladım da tamam ölmedim. Yanındayım Emirlo. Emirlo yanındayım Emirlo. Emirlo yanındayım dostum. Nelere bakıyorsun adamım? Yanındayım oğlum. Adamın yanındayım ben, yanındayım. Kırmızıya da gidelim hemen. Let's go. Çok iyi bir maç dönüyor bu arada şu an. Nice'ız. Kaç dakika olmuş video? yedi dakika olmuş bile oğlum vallahi. Şimdiden bakın yedi dakika olmuş dostlar videomuz. Sizler için o kadar uğraşıyorum. Bir like atarsanız gerçekten video çok güzel olur. Sağ mı? Hayır. Az <laughs> aşağı düştüm. Eline sağlık Slow Mo Pro. Dostlar e, ikinci pekimize hızlısından geçelim. Oyunda görüşürüz. İkinci pekimize karşınızdayım. Bu pek var ya bakın, indiriyorsunuz abi. Kuruyorsunuz. Bedwars'a giriyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu pek size oynatacak tam bak. Otomatik oynatan pek abi ya. Yani
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
bu pekle cidden abi rekt atmama gibi bir şansınız yok dostlar. Bakın biraz önce bir oyuna girdim bu arada. Fail oldu. Ee, kamera ve video kaydı durmuş dostlar. Ee, ilk pack'ten sonra bunu, bu benim şu an ikinci pack, ikinci pack'i bir daha ikinci çekişim oldu. Ee, efsane rekler attım, öyle böyle değil yani, harbiden böyle kendinizden geçersiniz de izlerken ama e, maalesef koyamıyorum çünkü onları çekmemişim maalesef ki e, O B S'ciğim. Dedim mükemmel olabilir de sen onu kapatmadan bence ben seni şöyle vurursam çok güzel olur. Püh, kafana tüküreyim. <laughs> Olur. Sen orada durursan ben seni atarım yalnız direkt. Atamadım. Ata direkt atamazmışım, onu fark ettim. Kadir kendine çok iyi bak Kadir. Bay bay dostum. Bakın görüyorsunuz abicim, bak az bir şey taktiğiniz olsun. Biraz eliniz kolunuz tutsun, tamam yeter bak, hiçbir şey yok başka. Abi otomatik oynuyorsunuz yani, bu kadar basit. Let's go, let's go chat. That's it hocam. Hemen alalım abi şunları. dokuz tane koy buraya. Bir tane bundan al, kalanını da blok alalım. Hemen yeşil mi orası? Hadi abi ya, direkt al işte, beni kırmaya gitti o.
Biloş, Biloş ne yapıyorsun Biloş? Eğer bana bak harbiden şey atacaksan diyecektim, atmadın, teşekkür ederim atmadığın için. Atsaydın üzücü olurdu ama eline sağlık, G G. Dostlar son pekimize de geçelim, uçuyoruz. Let's go. Ve dostlar o paralı pekimize gelmiş bulunmaktayız. Dostlar pek dediğim gibi paralı pek. Bu peki parayla satıyorlar dostlar. Ben size bedavadan veriyorum. Bu pekle yayınlarımda oynamıştım. Sizlere az çok göstermiştim ve hepiniz pekin hayranıydınız dostlar. Peki ver, peki ver, peki ver diye rica ediyorsunuz. Rica ediyordunuz. Dostlar peki alabilirsiniz Discord'umdan. Açıklamadık Discord'da koşun, tamam mı? Oradan direkt peki alın abi. Sömürün direkt peki, tamam mıdır bak. Hiçbir şart koşulu hiçbir şey istemiyorum sizden. Sadece gidin pekle diyor bu durumda. Hepiniz o yüzden çok teşekkür ederim. Tekrardan tekrardan ve tekrardan da bu kankam yükselmiyor herhalde. Herhalde lootçu bu kankam benim. Tamam, hazırsan madem lootçusun ben seni kırayım kanka. Bak kankam merhaba. Merhabalar, ben Asayiş'ten Kemal. Az canım dört canı mı kaldı neydi? Aa, Darkness'ın skinini giymiş bu da. August Pro. August Pro diyorsun. Hemen gidelim şöyle. Let's go. Adam gibi yürüyelim de düşmeyelim salak gibi. Hadi abicim hadi. Ve artık öl. Let's go. Eline sağlık Oğuz. Hadi abi. Hemen şunlarımızı alalım. Şöyle yapalım. Merhaba sarı kankam, nasılsın? Umarım iyisindir. Oo, X Liroxia. Ne yapıyorsun kral? Ciğerimizi söktün. Sakin ol Liroxia adamım. Ne abi la bu ne abi? Harbi değişik bir adam yani. Ya am E S C tuşu senin ben ya o varoluşuna tüküreyim ya. Kabul edemiyorum ben bunu ya. Ben bunu kendime yediremiyorum agacım ya. Da bu arkadaşta bir şey var bu arada ama. Ufandan bir şey var bu arkadaşta bu arada, evet. Bu arkadaş makrocu yüksek ihtimalle. Çünkü vuruşta normal değil, baksana abi baba baba baba. Hem uzaktan vuruyor hem de ooo evet, yüksek ihtimalle makro kankamız. Neyse eline sağlık diyelim ama e, makroyu kapatırsa çok daha güzel olur. Bu arkadaş kesin makro çünkü eminim. Neredeyse canı sağ olsun diyelim. Dostlar packlerimizi açıklamadaki Discord'dan indirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Sonraki videoya ne getirmemi istiyorsanız onu da yazın bu arada. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve görüşürüz.